Evet arkadaşlar, baştan da gördüğünüz üzere bugün arabalar oyunu oynuyoruz. Şimdi bir araçlara böyle bir göz gezdiriyorum. Bunu alalım mı? Cars ikinin başında McQueen bunu giyiyordu. Şimdi ee, klasik Cars iki arabasını almak için gruba katılmak lazım. Şu anda onu yapmayı hiç mi hiç istemiyorum. O yüzden şimdi ee, hem de size pisti biraz da gösterebilmek için yavaş yavaş gideceğim. Şöyle yavaş yavaş detaylara dikkat edilmiş mi diye de bakacağız. Çünkü ben de bu oyunu V P N olmadan önce bir arabalar hastası olduğum için oynardım. Yani ara sıra arabalar hastasıyımdır parantez içinde. Ee, o yüzden ama bu arada Roblox kapandıktan sonra geldi. Daha oyun betadaydı o zaman. Şu an betada mı tam olarak bilmiyorum. Şu anda yavaş yavaş gidiyoruz ve sanırım her detaya dikkat etmişler. Ama belli de olmayabilir. Tüm pisti böyle de yapmış olabilirler. Dur, bak burada çok hızlı dönüyor. Ha, hmm. Ama gazlamamı istiyorsanız da videonun sonunda böyle Güney e, Motor Speedway'imine orada gazlarız. Oo, toprak pist geldi. Otlar hatırlar, McQueen burada Francesco'yu yerin dibine vurmuştu.
Eyvah! Francesco ansızın frenlemek zorunda kaldı.
Şimşek McQueen bu durumdan hemen yararlandı. E ansızın Francesco'nun liderliği toprak piste gömüldü.
Oh be. Ama nasıldı ama orada böyle bir, bir sağa bir sola da heh, tam yan bana girdik sandım. Oyunda biraz azıcık F P S sıkıntısı olabilir. Azıcık. Minicik. <laughs> E. O. Uf. Uçuyoruz bebeğim gördüğüm üzere. Uuu, aa evet tam burada uçuyordu da çıkabileceğim mi bu yokuşu? Bu McQueen çıkamayabilir. Ha. Ha. Hadi. Hadi. Yapabiliriz. İşte bu.
Bakın buraya seyirci, bot seyirci koymuşlar. Böyle bot mu olur? Buradan eksi puan kırarım. Videonun sonunda bu sefer bu oyuna puanımı da söyleyeceğim. Uuu, uy, uçtuk be. Dur şimdi yavaşlayalım. Bir kere bir eksi puanı da döndüğümüz gibi direkt döndürüyor arabayı. Biraz yavaş döndürsen. Mesela Driving Empire'de o var ya, ne kadar hızlanırsan o kadar yavaş dönüyor. Böyle bir mantık yok bunda. Bir de toprak pist sonsuza kadar sürüyor mu? Heh, tamamdır. Şurada geliyor. Tamam, çıkıyoruz. Allah! Burada hatta Francesco geri dönmeye çalışıyordu. Dönüyor ama.
Asfalta çıktığımızda herkes sıralamaya girmeye çalışıyor. Francesco toprak pistte zaman kaybetti.
Abi ya. Cars iki iki bin on ikide çıktı. Bayağı geçmiş. on yıl geçmiş. Cars bir yirmi olacak. A- Araba döndü. Tam arabayı çevire basacaktım. Hızlıca bitirelim şu pisti, yoksa gazlamaya zaman kalmayacak. Bence bunu açmanızın en büyük sebebi gazlama seyretmek. Çünkü arabalar gazlamadır. Kısaca. Ama bizim McQueen biraz fazla hızlı dönüyor. Hatta o pisti de kralla yaparız. Kral adamdır, kral. Birazcık da olsa. Neyse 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 dur. Tamam. Olabildiğince detaya dikkat etmiştiniz. Şimdi biz diğer piste geçelim. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Oyun girmedi. O yüzden hem de size biraz başlangıç ekranını gösteriyorum. Hem oyunun başlangıç ekranını görün hem de hata olduğunu söylüyorum. Bir saat denedim olmadı o yüzden. Evet. Biz de demin biz oynayacağız. Güney Motor Speedway'inde bir gazlayalım. Yasal uyarıyı bir geçebilir miyiz? Geç. Evet, Güney Motor Speedway. Geldik. Oo. Tamam. Bunu kral dedim. Kral. Çok kral adamdır kral.
Evet, bence dümdüz gitsek çıkarız o yüzden. Hadi kral dostum. Yok. Çıkar çıkar çıkar. Tamam, çıktık. Bas kral. Haydi kral, haydi kral, haydi. Şu adı kapatsak mı? İsim göstereyim. Tamam, oldu oldu. Şimdi bana ismim gözüktü diye herkes davet atacak ama izle. Olsun, buna değer. Hadi dur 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 dur. Arabalar hastası olanlar yorumlara doksan beş yazsın ya da belirtsin. doksan beş yazmak zorunda da değil. Hoppa. Bakın şu anda gazlıyoruz. Önümüzde de bir tane Jackson Storm var da sürmeyi bilmiyor. Oğlum böyle süreceğim. Oğlum önümüzde bir tane Francesco var ama oğlum bak. Şöyle. Şöyle. Dur, dur, çok fazla gelmiyor. Bak burada onun ayarını iyi ayarlayabiliyorsun. Pite girelim. Çıkıyoruz. Bas kral. Pitten çıktık. McQueen'i geçmek üzereyiz. Evet, videonun sonunda puanımı da söyleyeceğim. Dediğim gibi. Allah dur. Ya bizi çıkarmazsın be. Hadi kral. Evet, bu oyunda kral en fazla üç yüz on iki ile gidiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Tamam, pit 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 gir. Fren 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 fren. Fren dedik. Evet arkadaşlar, oyun güzel. Biraz F P S kasıyor sürerken ama akıcılığı var. O yüzden ben bu oyuna on üzerinden ee, on üzerinden sekiz buçuk verdim. Gördüğünüz gibi sekiz buçuk verdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de McQueen'i seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Ve favoriniz kim yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.